Ha o biraz daha şeker koy ama çok olmasın. Şöyle yarım bardak yeter.
Tamam abla.
Abi gözünüz de burada olsun ha. Şöyle birazcık üstü kızarsın, hemen sodasını dökün.
Merak etme abla.
Ay, benim uşağım oralarda aç kalmıştır. Kimse bir şey vermemiştir ona.
Daha neler artık Asuman. Çocuğu hastanede aç bırakmıyorlar. Sadece sağlıklı yemek veriyorlar.
İkisi de aynı şeydir.
Uf, vallahi mis gibi koktu ha.
Mümtaz Bey hepimizi salona çağırıyor.
İyi hadi tamam. Hadi. Bana dokunanı yakarım ha. Senin değildir onlar. Yürü.
Biliyorsunuz, Can yarın eve dönüyor. Hayati tehlikeye atlattı. Ancak bir süre yürüyemeyecek.
Oy.
Ne kadar bir süre efendim?
Ne yazık ki kimse bunu bilmiyor.
Olamaz. Ne edecek şimdi? Küçücük çocuğa reva mıdır bu?
Can geldiğinde hiçbirinizi üzgün görmeyecek. Şu andan itibaren bu evde bütün üzgünlükler ikinci bir emre kadar ertelenmiştir.
Tabii efendim.
Evet efendim.
Ağlamak zırlamak isteyen gitsin, kimsenin görmediği bir yerde yapsın o işi. Ortalık yerde birinizi görürsem böyle suratı asık, külahları fena değiştiririz. Herkes anladı mı beni iyice?
Anladık efendim.
Evet efendim.
Bu kazadan önce her şey nasılsa öyle devam edecek. Kimse Can'a farklı muamele yapmayacak arkadaşlar.
Anlaşıldı efendim.
Gözlerimiz yollarda kaldı küçük bey.
Hoş geldiniz Can Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Bey.
Hoş bulduk.
Haydi hemen gidelim. Koşun salona çok. Yani yavaş yavaş gidelim demek istedim.
Hadi Can, hadi gidelim. Asuman abla neler neler yapmış. İyi bir kıyını çekeceğiz sayende, hadi.
He, hadi soğumasın. Gidelim yavaş yavaş.
Aa, Osman abla, bu yemeklerin hepsi benim için mi? Ha, o tam öyle değil. Şimdi kardeş payı diye bir şey var. Yani hesaplarsak yarısı benim.
Benim yemeklerim hepinize yeter.
Asuman ablanız dünden beri bir orduya yetecek kadar yemek hazırladı ama bir tane sarmanın bile tadına bakmama müsaade etmedi.
Ne vereyim, ne koyayım size efendim?
Hepsinden olsun.
Bu da benim size hoş geldin hediyem.
Çok teşekkür ederim. Çok zahmet etmişsiniz.
Ne zahmeti, beğenmenize çok sevindim.
Çok teşekkür ederim. Ben bunların hepsini okurum. Allah, kitaba da bu kadar sevineni ilk kez görüyorum.
Memo, arada sen de kitap okusan iyi olmaz mı? Matmazel, sizce de öyle değil mi?
Kesinlikle efendim, yüzde yüz haklısınız. E ben de Memo Bey için kitap almaya çok hevesliyim.
Al, ne oldu ya? Şimdi niye bütün oklar bana döndü? Bir kere ben çok okuyanı değil, çok gezenin yanındayım. Benim yaşam mottom böyle.
Ben size yardımcı olayım küçük bey.
Yok tamam Altan abi, ben kendim yaparım.
Tamam. Ama bir şeye ihtiyacınız olursa seslenin, tamam mı?
Hadi Can, yapabilirsin. Sonuçta yıllardır yaptığım şey ya, hadi bakalım. Ah. Şimdi geriye dönmesi kaldı. Of, hayır ya. Altan abi, kimse yok mu? İş başa düştü. Aa, dedemin tespihi. Dedem çok sevinecek. Can nerede?
Altan abi. Sana diyorum. Can nerede?
Allah, banyoda unuttum Can Bey'i.
Lan ne?
Allah!
Efendim çok özür dilerim. Tamamen aklımdan çıkmış.
Can iyi misin? İyiyim. Ama bir şey anladık ki. Altan abi, senle tuvalete bile gidilmez.
Doğru söylüyor çocuk.
Hey, kıvır kıvır.
Yandan yandan.
Ay dur. Gel buraya.
Hayır, ben bilmiyorum ki.
Aa.
Aa, lütfen Asuman ya.
Gel de. Geç geç hadi.
Aman be.
Can Beyciğim, matmazel lütfen.
Tamam.
Ee, bakın matmazel.
Alo, ben, ben ödedim.
Vay çakal. Kıl kuyruğa bak sen. Can kıl kuyruğa baksana. Şşş. Oğlum kime diyorum? Filmin en güzel yerini kaçırıyorum. Baksana. Sağdan sağdan kıl kuyruk. Can, canım bir şey mi sıkkın? Bir şeyim yok. Ee, canı sıkıldıysa başka başka bir şey yapalım. Konsol getireyim, konsol oynayalım. Ne istiyorsun? Söyle onu yapayım. Gerçeği bilmek istiyorum. Ne gerçeği? Memo, benim durumum. Sence herkes garip davranmıyor mu? Çok mutlu değil miler? Ee, yo değil. Memo, sen benim kardeşimsin. Bana doğru söylersin. Ben bir daha yürüyemeyecek miyim? Can, hiç olur mu öyle şey ya? Yürüyeceksin tabii ki. Ne biçim laflar onlar öyle ya? Düşünüp düşünüp yeni icatlar buluyorsun. Hem de eskisinden daha iyi yürüyeceksin. Ya bizimkilerini biliyorsun zaten, baksana. Hepsi anormal. Hiç normali var mı burada?
Of. Ay aman Asuman. Of. Ay tamam, ay, tamam, tamam, tamam. Allah Allah.
Haydi bakalım, zaten çok geç oldu. Haydi hep beraber yataklara artık müzik sesini de kapatalım. <laughs> Ay. Haydi küçük beyler. Yataklara.
Ee, Matmazel, ben de yarın okula geleceğim.
Ee, Can Bey, siz izinlisiniz.
Olsun, ben de geleceğim. Sıkıldım evde.
E biraz daha dinlenmeniz lazım.
Ee, ben dinleneceğim kadar dinlendim Matmazel. Biraz okula gitmek istiyorum.
Tamam. Haydi o zaman önce dişlerimizi fırçalıyoruz. Ondan sonra da hemen yatıyoruz. Haydi bakalım.